Cumartesi akşamı bir taşla kaç kuş vurulmak istendi? Anayasa Mahkemesi üyesi de ışıklar yanıyor tweetiyle darbe hatırlatması yapmıştı. İlker Başbuğ mesela otomatiğe bağlamış. Belli aralıklarla utanmadan devletin bütün imkanlarını da kullanarak darbeyi çağrıştıracak her türlü lafı ediyor. Hiçbir şey tesadüfi değil. 4 Nisan bildirisi öncesinde yaşananlara da bakalım. İpuçları o kadar aşikar ki Cumhuriyet Gazetesi 90'lı yıllardan kalma heyecanla tezviratlara koyuldu. Manşetler birbiri ardına gelmeye başladı. Veryansın TV nedir Allah aşkına? Darbecilerin söylemlerinin ısıtıldığı, pişirildiği adres haline geldi. Kemal Kılıçdaroğlu da boş durmadı tabii ki. Toplumu germek, kutuplaştırmak için her şeyi yaptı. Söylemlerini sonbaharda erken seçim diyerek taçlandırdı. Bunların hiçbiri neyse denilerek geçiştirilemez. İrticaya yeşil ışık, tekkedeki gizemli apolet, bir tümgenerale ait olduğu ileri sürülen Miraç Kandili tebriği, Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin kurs yönergelerinden çıkarıldığı yalanı, yine Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi dersinin kaldırıldığı uydurması, Montreux'ün tartışmaya açılması, Kanal İstanbul'dan vazgeçilmeli kampanyası, siyasi kurmay, akla göre bir şeyler için ortam hazırlandı. Ardından da darbe çağrısı yapılan gece yarısı bildirisi geldi. Ama ellerinde patladı. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Bütün Türkiye ayağa kalktı. Millet artık çok hassas. Hiçbir şeyi şansa bırakmıyor. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Bu tamamen siyasi bir konu. Bilinçli olarak gerçekleştirilen politik bir oyunla karşı karşıyayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan açık açık operasyonun arkasında CHP'nin olduğunu söyledi. Darbe planının siyasi ayağını deşifre etti. CHP uzun süredir yola HDP ile devam ediyor. Ulusalcı seçmenine hayal kırıklığı yaşatmıştı. Son hamlesiyle onların gönlünü mü almak istedi? Olabilir. Her şey mümkün. İtirafları, siyasi bağlantıları yakında hep beraber göreceğiz. CHP bir kez daha kendi oyununun altında kaldı. Kurduğu tuzağa düştü. Meral Akşener bildiriye destek vermedi. Millet İttifakı'ndaki kırılma ve ayrışma büyüyecek gibi duruyor. Grup toplantısında MHP lideri Devlet Bahçeli anlattı. 7 Mayıs 1960'ta İsmet İnönü yabancı gazetecileri çağırıp şöyle demiş. Siyasi rejim baskıya yönelirse ordu mensupları vaziyeti incelerler. Değerlendirme sonucunda ne olacağını kimse bilemez. Evet, bu beyanattan sadece 20 gün sonra 27 Mayıs 1960 darbesi gerçekleştirildi. Darbeler, muhtıralar tarihine baktığımızda CHP hep olayların göbeğinde yer aldı.
Bu kez de farklı olmadı. Kınama ve eleştiri bir yana CHP yine bildirinin tam yanında konumlandı. Kemal Kılıçdaroğlu'na göre Türkiye'nin gerçek gündemi sofra imiş. Tamam, sofraysa sofra. Sofra başka, darbe bildirisi başka. İki cümle söyle, sonra ne diyorsan onu ifade et. Yapmadı, yapamadı. Aman canım, amiraller beylik tabancaları ile mi darbe yapacaklarmış? Peki geçmişte darbe zeminleri hep böyle hazırlanmadı mı? Ardından da demokrasinin hatları kopartılmadı mı? Türkiye 10 yıllarca geriye götürüldü. Bir ekonomik krizden diğerine savruldu. Farkında mısınız? Belirli aralıklarla darbe hatırlatmaları ile karşı karşıya bırakılıyoruz. Bu da aslında planın bir parçası. Darbe sopası tepemizde hazır bekliyor. Her an kafamıza inebilir. O gece arkadaşlarım aradı. Uçaklar, helikopterler yine uçacak mı diye sordu. Korku İmparatorluğu. İşte yapılmak istenen tam da buydu. Olayın ekonomik boyutunda göz ardı edemeyiz. Kılıçdaroğlu sürekli erken seçim diyor, sokağa işaret ediyor. Siyaset dışı yollara sapmış. Oralardan iktidar çıkarma peşinde. Beşinci kol faaliyetlerine giriştiğini Türkiye ilk kez bu sütunlardan okumuştu. Yurt dışına, Londra'daki para piyasalarına mesaj gönderiyor. Türkiye'de siyasi istikrar yok. Amiraller darbe çağrısı yapıyor. Aksi halde diye biten cümleler kuruyor. Sıcak paraya, yabancı yatırımcıya sakın gelmeyin deniyor. Bu hareketlerin, hamlelerin cebimize, ekonomimize zararını hesapladınız mı Sayın Kılıçdaroğlu? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı hemen harekete geçti. Vakit kaybetmeden bütün Türkiye'nin yüreğine su serpti. Emekli amiraller Ankara Emniyeti tarafından gözaltına alındı. Emniyet dijital materyalleri, cep telefonlarını didik didik ediyor. Titiz bir çalışma yürütülüyor. HTS kayıtları çıkarıldı. Kim kiminle bağlantılı? Selam çakanlar, selamı alanlar. Sabırlı olalım ve sonuçları bekleyelim. Olayın önü arkası, sağı solu bütün boyutlarıyla ortaya çıkarılacak. Farkında mısınız? Keskin virajlar bitmek bilmiyor.